Evet arkadaşlar, herkese merhabalar tekrardan. Artık Lüleburgaz'a bir on kilometrem falan kaldı. O yüzden e, size böyle tekrar bir video almak istedim. Hızımı hiç düşürmedim arkadaşlar. Yani hız hep yüz otuz beşte kaldı. Bazen işte benden daha hızlısı geliyorsa soldan sağa geçtim ama onun dışında herhangi bir şekilde bir e, hız düşürümü yapmadım. Şu an yüz on kilometrenin ortalaması yedi nokta üç kilometre. Yani şey, özür dilerim, yedi nokta üç litre. Yani bir benzin aldım. Benzin aldığımdan bu yana zaten kontak hiç kapanmadı ve işte bu, bu tarafa doğru hep devam ettim. Yani yedi nokta üç litre yakmış, e, benzin aldığımdan beri. Kötü bir değer değil. Güzel bir değer bence. yüz otuz beş kilometre hızlı değerlere göre ve benzinli bir araç. Ki zaten bu aracın beş litrelerde yakmasını beklemiyorum. Özellikle de bu yolda. Ki bakın yedi nokta ikiye düştü. İşte yolun, e, yani engebeli olup, rampa olup, yokuş aşağı mı yokuş yukarı mı olması çok etkiliyor. Tabi bu her aracı etkiliyor. Yani sadece bu aracı etkilemez. Ama, e, yani Hyundai'nin bu motorlu, bu şanzımanlı araçları yani ortalama yedi litrelerde yakıyor diyebiliriz arkadaşlar. Yol düz olsa inanın bu hızda gitsem belki de altı buçuk, yani altı litreye falan da görürüm. Ama, e, malum işte in çık in çık yollar çok fazla şey değil yani, aşırı derecede bir düzgün değil yani, öyle söyleyeyim. Hani bizim Trakya bölgesi ovalık falan diyoruz ama, e, yani hiç böyle bir ovalık gibi düz bir yerde seyahat ettiğimi pek hatırlamıyorum. Sadece bir Kırklareli'ne giderken orada bir düzlük var, evet, yani o daha düz bir yola sahip. Orada zaten aracı dört nokta üçlere, dört nokta yani ikilere kadar falan düştüğünü hatırlıyorum. Orada yüz otuz beş kilometre hızla değil de tabii o zaman yüz on falandı, yüz on beş falandı hatta. Ama yüz otuz beşte gitseniz ki gidemiyorsunuz. Orada hız sınırı var. Şu an Trakya'nın tamamında, hatta diğer Anadolu'nun bile diğer işte birçok kısmında, ilinde, e, hız sınırı uygulamaları var. Yani normalde iki şeritli yollarda yüz on gidebiliyorsunuz. Giriş çıkışta kameralar bunu ölçüyor. Bilginiz olsun. Her neyse yani, e, bizim aracımızda yüz otuz beşli yüz kırklı gittiğiniz zaman yani yedi buçukları falan en fazla göreceksiniz gibi düşünebiliriz. Ama bu tamamen dediğim gibi yolun, e, yani nasıl olduğuyla da alakalı. Yani yokuş aşağı mı iniyorsunuz, yukarı mı çıkıyorsunuz daima? Ki daima çıkıyorsanız bir inişi de vardır elbet ama işte o çıkmalar inişten daha fazla yaktırıyor ya da size bir şekilde yansıyor. Yani kar elde ettirmiyor size. Çıktığınız zaman zaten yeterince araç yakmış oluyor. Ama normal dediğim gibi bu değerler. Ben şöyle yedi nokta ikilerle falan geldim. Bu hızlarda normal. Yani yüz yirmi beş falan gelseydim zaten altı buçuklara kadar belki de inerdi. Çünkü inanın gerçekten etkiliyor. Hani böyle arada on kilometre hız ne kadar etkileyebilir falan diye düşünebilirsiniz ama uzun yolda bence kesinlikle çok etkiliyor. Bunu Peugeot beş bin sekizde falan da görüyordum. Yani yüz kırkla giderken ki bir de o bir de dizel araç arkadaşlar. Yani o bir de en verimli, böyle en az yakan motorlar, işte en az, e, yaktıran şanzımana sahipti diyebilirim. Ama çok şükür, e, Kona'mızda da bir sıkıntı yok. Sessiz güzel bir şekilde geldim. Herhangi bir şekilde bir sorun yaşamadık. Bakın zaten burada şimdi Lüleburgaz on beş kilometre gösteriyor. Ama, e, bunun şimdi beş kilometre sonra Lüleburgaz'a bir, e, tabiri caizse işte bir giriş çıkacak. Oradan Lüleburgaz'a girebileceğim. Ya da düz devam etmek isteyenler Edirne'ye, hatta Kapıkule'ye kadar bu yolu takip ederse gidecektir. Yani size böyle genel bir ortalama göstermek istedim. Ee, ortalama videoları bayağıdır gelmiyordu. Hem daha doğrusu Kona'nın içerisinden bir aydır falan hiç video atamadım. Hem böyle de bir video olsun istedim. Arabada tek başımayım. Bagaj orta seviyede yüklü. Ee, yani bu şekilde Lüleburgaz'a kadar geldim. Çok şükür her şey yolunda. Araçtan bir şikayetim yok. Aracı bu arada Mercedes videosu da koyacağım. Göreceksiniz. Yani bu videoyu ne zaman koyarım bilmiyorum ama Mercedes bayisine gittim. Orada bir güzel Cihan abim sağ olsun yıkattı. Araç gayet şu an iyi durumda. Araç kendine geldi arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çünkü Gebze'de, e, kiraz ağacının altına dura dura araç iyice hem yapışkan olmuştu her yeri hem de çok tozlanmıştı. E, tabii yapışan yani toz da bu sefer daha zor çıkıyor. Ama çok şükür, e, Cihan abim halletti. Güzel oldu yani. Kazasız belasız inşallah evimize gideriz. Zaten bu videoyu yayınlıyorsam kazasız belasız inşallah gelmişizdir demektir. Sağlığımız yerinde demektir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yani, e, Kona'dan bu şekilde artık Kona'mız bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. on üç bin bakın sekiz yüz doksan sekiz kilometrede. Yani on dört binlere kadar artık gelmek üzereyiz Kona'mızla.
Baya baya bir kilometre yaptık. Araç zaten eskiye nazaran bir tık da az yakıyor gerçekten. Yani normalde yüz otuz beş yüz kırk gidip yani sekiz litreleri falan ben görürdüm muhtemelen yaz da olsa. Ama neredeyse bir litreye yakın artık düşüşler başladı. Bilmiyorum on beş bin kilometreyi geçince araçta daha da bir düşme olur mu ama yani bu araçlarda, e, normalde çok fazla düşüş görmezsiniz. Öyle söyleyeyim. Ama yine de güzel bir değer düştü. Hani bu motor ve şanzımanın düşebileceği en fazla artık bu rodajı modajı işte hatta ilk bakımı falan atlattıktan sonra böyle bir litre falan anca düşer diye görürsünüz. Ki gerçekten de bunu yaşıyoruz. Lüleburgaz'a gelmek üzereyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda, e, Kona'nın böyle artılarını eksilerini tekrar sizinle konuşmak istiyorum. Hatta birazdan ona da geçeriz inşallah. Kendinize dikkat edin. Tekrardan görüşmek üzere. Kazası belası sürüşleriniz olsun inşallah. Hoşça kalın.